Süreç e, güzel oldu bence. Hani e, elli yıldır Türkiye'nin başına bir bela. E zaten terör terördür, adı üzerindedir. Terörün ne dini var, ne imanı var, ne rengi var, ne cinsi var, hiçbir şeysi yok. Yani zarardan başka hiçbir şey yapmıyor. E tabi bu milletin başına da bela olmuştu. Bu devletin başına bela olmuş terör örgütü. E, binlerce insanımız şehit verdik. Evet, mutlaka tabii ki çok zordur. Yani şehit ailelerinin derdini de anlamak lazım, halini de anlamak lazım. Bir şehit anneleri vardır. O anne yürekleri farklı bir şeydir. Ama eğer ülkeye barış geliyorsa, eğer bu millet bu terörden kurtulacaksa, eğer gerçekten bunlar da ıslah olmuşlarsa ve e, tabirimi maruz görün, tövbe edip devlete sığınmışlarsa e, zaten Allah e, affedeni seviyor. Allah da affedicidir. Allah da affedeni seviyor. Bizim milletimiz de ulu bir millettir. Bizim milletimiz Müslüman bir millettir. Bizim milletimiz yüce bir millettir. Devletimiz yüce bir devlettir. Kaldı ki bu devleti idare edenlerimiz başta e, Sayın Devlet Bahçeli e, beyefendi. Ya gövdesini koymuş bu şeyin üzerine, gövdesini koymuş ve e, el uzatmış bunlara. Bunlar da bu eli havada bırakmadılarsa ve gerçekten gelip devletin e, merhametine sığınmışlarsa e, Sayın Cumhurbaşkanımız da bu sürece destek veriyor canı gönülden. Yani bir nevi bu bir devlet aklı olunca bizim her ne kadar evladımız da şehit olsa, canımız da yansa, yüreğimiz de yansa tabii ki bizim buna diyeceğimiz bir şey yoktur. Biz takdirle karşılıyoruz ve baş göz üzerine diliyoruz. Kendi şahsi davamızı ayağımızın altına alıp milletin, devletin bekası için her şeyimizi göze alıyoruz, ayağımızın altına alıyoruz. Şahsi dava yapmıyoruz, şahsi mesele yapmıyoruz. Onlar da gelirler inşallah bu devlete sığınırlar ve inşallah, İnşallah daha da güzel olur. Daha nice nice terör örgütleri vardır. Hani Türkiye'de terör işleri yapanlar vardır. Bunlar da akıllarını başlarına alırlar. Ümit ederim ki bu artık son bulur ve bu millet de bu terör belasından kurtulur. Hepimiz de kurtuluruz. Devletimiz de feraha, refaha kavuşur inşallah. Bunlar da ıslah olurlar. Ümit ediyorum inşallah. Size bir şey söyleyeyim mi? Bu milletin bir ferdi olmak bence dünyada ayrıcalıktır. Türk olmak ayrıcalıktır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tebaası olmak bir ayrıcalıktır. Hele hele bu vatanda, bu topraklar üzerinde yaşamak ayrıca bir ayrıcalıktır.
Ama inanır mısınız? Yüreğimize de her gün kor düşüyor. Düş, bir bakın, bir evlat yetiştiriyorsunuz. E, yemiyorsunuz, yediriyorsunuz, içmiyorsunuz, içiriyorsunuz, giydiriyorsunuz, okutuyorsunuz, belli bir yere getiriyorsunuz, devlete bir nevi hibe ediyorsunuz. Ve diyorsunuz ki, ve diyorsunuz ki bunu bir devlete hibe etti ki ben e, evladımı yetiştirdiğim zaman, yani yetiştirdiğim derken savcı olduğu zaman kendisine daima şunu tembihlemişizdir. Demişiz ki oğlum bak, senin gittiğin yerde ismin anılmasın. Senin gittiğin yerde biz anılmayalım. Senin gittiğin yerde adaletin anılsın. Devlete yapmış olduğun yararlı hizmetler anılsın. Bu bize yeter demişiz. Fakat bunlar da tam böyleyken mesela hiçbir sebep yokken ne yapıyordu? Benim oğlum Berkin Elvan'ın davasına bakıyordu. Kendileri de biliyorlardı dava bitirme aşamasına gelmiş. Kendileri de biliyordu. Fakat tam bitireceği sırada geldiler. Mesela adliyeye girdiler. İşte o manzaralar, o şeyler. E, yani neticede akıbet şehadetle sonuçlandı. Biz buna rağmen inanır mısın devletin bakası için o günde yanlış bir kelime konuşmamışım. Bugün de konuşmuyorum. Çünkü Cenab-ı Allah affedeni seviyor. Yüreğim yanıyor, parçalanıyor. Biz ailecek oturduğumuz zaman hiçbir zaman için unutmamışız. Hiçbir zaman için bizden uzaklaşmamış. Ben, ben bir baba olarak bu yaşa gelmişim. Bir tane erkek çocuğum var, evladım var ve onu da aldılar. Birisi oğlum dediği zaman biliyor musunuz? Benim buramdan şimşekler çakıyor. Birisi o anne dediği zaman eşimin de öyle. Birisi baba dediği zaman torunlarımın da öyle. E birisi abi dediği zaman inanır mısın benim kızlarım da öyle. Bu artık bizimle beraber bizim bir hayat tarzımız oldu, yaşantımız oldu. Biz bu hayatı kendimize benimsedik ama asla ve asla devletimize, milletimize zarar gelmesini hiçbir zaman için istememişiz. Yanlış bir kelimede, kelimede konuşmamışızdır. Bizim için devletimiz önemli. Evet, oğlumuzu severiz. Çok da seviyoruz. Halen de seviyoruz. Halen de biz arkadaşlarını servise binip e, mesaiye gidip geldiklerini gördüğümüzde inanır mısınız? Sanki o da gecikmiş bir mesaiye kalmış, sonradan gelecek diye bekliyoruz. O kadar seviyoruz, o kadar bizden ayrı değil, o kadar unutmamışız. Ama herkes bunu çok iyi bilsin ki biz milletimizi ve devletimizi de oğlumuzdan daha çok seviyoruz. Bu devletin bekası için, bu milletin bekası için, birlik ve beraberliği için bizim bir canımız değil bin canımız feda olsun. Herkes bizim evladımız. Yeter ki bu terör belası bitsin. Yeter ki bu terör son bulsun. Bu millet Refaha, feraha kavuşsun. Bu millet huzura kavuşsun. E, bu devlet artık böyle e, düşmanlarla uğraşmasın. Kendi işine baksın. Hamdolsun bizim bu milletimiz, bu devletimiz var ya, biliyor musunuz? Bu kadar daha nüfusa yeter. Bizim gönlü bol bir milletiz biz. Devletimiz yüce bir devlettir. Hiçbir zaman için e, biz bırakın bu terörlerin şeyine, teröristlerin gelmesine veya şuna buna. Ya biz dünyanın herhangi bir yerinden bozguna uğramış olan insanlara bile kucak açmışız. Yahudilere bile kucak açmışız. Bu millet böyle bir millettir. Bu millet yüce bir millettir. Onun için Rabbim hayırlara vesile kılsın. Eğer gerçekten, gerçekten geliyorlarsa, gerçekten oluyorsa ki inşallah oluyordur. Çünkü Sayın Devlet Başkanı Bahçeli ve Sayın Cumhurbaşkanımız bu işe artık canı gönülden el atmışlardır. Biz onların vereceği her türlü karara boynumuz kıldan incedir, başımızın gözümüzün üstünde yerleri vardır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.